Şimdi kısa bir ZurnaCraft tanıtım videosu çekeceğim. Komutlar nedir, ne yapmalıyız, nerede başlıyoruz, nereye gideceğiz falan filan. Şimdi hiç vakit kaybetmeden girelim. Direkt sunucuya girdik, bunu zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Sonra slash mesela register şifre şifre yazıyorsunuz. İki defa şifreyi tekrarlamanız gerekiyor. Ben şifreyi 1 2 4 5 6 7 8 yaptım. Girdik. Kayıt oldu dedin. Tamam. Şimdi kayıt olduktan sonra bizi direkt bu ekranda başlatıyor. Şöyle yapayım. Hatta shader'ları kapatayım. İlk başladığımız ekran burası. İlk göstereceğim şey şu sağda kitler var, tamam mı? Kitlerden direkt başlangıç kitimizi alıyoruz. Diğerleri abonelere veya medyaya özel. Şunları direkt çek 3, 4 diye. Hatta böyle kalsın. Burada da warp menüsü var. Buraya bastığınızda warp'ları görebilirsiniz. Yapacağınız şey burada rastgele ışından butonuna basmak. Rastgele ışından butonuna bastıktan sonra 3 tane yer geliyor. Normal dünya, Nether, bir de End gibi. Biz direkt normal dünyaya gideceğiz çünkü şu an Nether ve End'le işimiz yok. 5 saniye içinde ışınlanıyoruz. Bizi rastgele bir yere ışınladı. Nereye ışınladı? 8300'e 1159 gibi bir yere ışınladı. Buraya başladığımızda ilk yapacağımız şey zaten ağaç kırmak. Ağaç kırıp böyle para kazanmaya falan çalışacağız. Şimdi belli bir miktar ağaç topladık. Yapacağımız şey ne? Bizde bir AH var. AH ne? İnsanlara itemler satabiliyoruz. Mesela kim satmış? MSN Çakma 500 liraya demir satıyor falan 32 ile. Kim yine MSN Çakma, Yiğit Yalçın at zırhı satmış. Hasarlı örf satan var Elsia. Buradan sağa ve sola gidebiliyorsunuz. Sonraki sayfa, bir önceki sayfa. Burada kendi eşyalarını görebiliyorsun. Buradan da sıralama seçebiliyorsun. Mesela en yeni, en eski, en ucuz şeklinde sıralattırabiliyorsun. En ucuz diye sıralattıralım. Ne varmış? 100 coin'e CVas'ın sattığı mesela çamurlu mangrove kökleri falan varmış böyle. Neyse buraya geçelim. Buradan da kendi sattığınız eşyaları görebiliyorsunuz. Hemen bir eşya satalım. Ne satalım mesela? Şu an elimde tuttuğum şey var. Akasya kütüğü. Bunu satalım. Onun için komuta ah sell yazıyoruz. Belli bir miktar girelim. Mesela 100 paraya satalım. Ve kaç tane satacağımızı söylüyoruz. İsterseniz bunu söylemeden hepsini de satabilirsiniz. Mesela ben 5 tanesini 100 paraya satacağımı söyledim. Bak gördüğünüz gibi buraya eklendi. Hadi bir tane daha yapalım. Bu sefer hepsini satsın. Elimde geri kalanların. Slash AH yaptık. Mesela buraya eklendi gördüğünüz gibi. Şöyle yenileyelim. Burada da eşyalarım kısmı var. Mesela eşyalarınızı görebiliyorsunuz, sattığınız eşyaları. Buradan tıklayarak açık arttırmadan iteminizi tekrar geri alabilirsiniz. Onun dışında direkt buraya geldiğimiz gibi bir home çekelim ki bir evimiz olsun. Ev adresi oluşturmak için tıklayın diyor. Böyle yapabilirsiniz. Veya set home mesela yapabilirsiniz. Burada direkt yeni bir ev adresi ayarlar. Home'a geldiğimizde mesela ikinciyi setlemiş.
Onun dışında göstereceğim ne vardı? Kit'i gösterdik. Kit'i gösterdik. Şimdi slash warp yazıyoruz. Warp yazdığımızda ışınlanabileceğimiz o alanları gösteriyor tekrardan. İşte kasalardır, spawn noktasıdır, AFK alan, rastgele ışınlan, duel, arena falan var bu duelde. Onun dışında bir claim alabilirsiniz. Claim var oyunda. Slash claim yazdığınızda claim almak için 2000 paraya ihtiyacınız var diyor. Slash msg ile mesela birilerine şey de gönderebilirsiniz. Mesaj falan da gönderebilirsiniz. Veya R ile cevaplayabilirsiniz. Cevaplayabilirsiniz. Şimdi bana 3K para geldi. Bir claim alalım direkt. Slash claim diyoruz. Veya direkt Lands'ten de alabiliriz ama ben slash claim yapacağım. Claim aldık. Claim'i chunk chunk alıyor. Gördüğünüz gibi mesela buraya aldı. Bu chunk'ı aldı. Bu chunk'a sol tıkladığınızda araziyi editleyebileceğiniz bir menü geliyor. İşte böyle bayraklarını falan ayarlayabileceğiniz, canavar doğmasıdır, odur. Oyuncu yönetimi, oyuncuyu atma, roller, mesela admin, owner gibi. Onları ayarlayabilirsiniz. Artık bu claim sizin oldu. Kimse bir şey yapamaz bu claim'de. Bu claim'de para kasmaya başlayabilirsiniz. Bir sonraki claim almak istiyorsanız da mesela böyle slash claim yapıyorsun. Onun içinde mesela 2000 maliyet varmış ama benim hala 1000 param olduğu için alamadım. Derken ha 1000 paraymış. Yo. Burayı da aldık. Mesela genişlettik. Böyle böyle bir buçuk kat bir buçuk kat falan artıyor. Onun dışında bir AFK sistemi var. AFK sistemine gidelim. Slash AFK yazarak da gidebilirsiniz. Veya slash warp yazarak da gidebilirsiniz. 5 saniye içinde ışınlanıyor böyle. Heh. Gördüğünüz gibi bayağı bir insan AFK'da bekliyor. Şuradan bir voice chat'imizi kapatalım. 50 saniye sonra diyor şey gelecek. Bir tane şart gelecek. Bir 50 saniye bekleyelim. O sırada 50 saniye beklemeden önce direkt size ben bir shop yazayım. Şartla ne alabileceğinizi göstereyim. Şimdi burada bir şart mağazası var. Şartta kasa anahtarları satıyoruz. Böyle gördüğünüz gibi Mystic var. Spawner var 1250'ye. Anahtar kasası 500 falan. Bu şartlar bunu almanızı sağlıyor. End'den Ender Chest'tir, Shulker Box'tır gibi şeyler alabilirsiniz. Yemek alabilirsiniz. Buradan bastığınızda böyle yemekler sıralı. Ama bunun yerine işte AH'tan da alabilirsiniz. Slash AH. Nether'da bunlar var. Bunun gibi şeyler. Hı. Şimdi bir şart geldi. 60 dakikada, ay 60 dakika diyorum ya. Her 60 saniyede bir şart geliyor. Yani bir saatte 60 geliyor diye düşünebilirsiniz. Oyuna para yatırmak istemiyorsanız, yani pay to win'i yenmek amaçlı. Warp Crates'e gidelim.
Warp Crates'e gittiğimizde göreceksiniz. İşte Shard mağazasında satılan kasaların anahtarları bunlar. En önemli şey burada mitik tabii. En pahalısı mitik. Bunların özellikleri var. Böyle bu ağacı falan tekte indiriyor. Bu çoklu kırıyor yeri. Onun dışında da spawner kasası var işte. En değerli olan bu. Bu ikisi. Anahtar kasası var. İşte bütün anahtarların düşebileceği. Vote kasamız var. İşte elit kasada bunlar düşüyor falan. Bunların değeri düşük tabii de. Birisiyle takas atabilirsiniz. Slash trade diyelim veya slash takas da diyebilirsiniz. Frenzy. Frenzy'ye takas isteği gönderdim. Takas da şöyle oluyor. Şimdi kabul ederse gösterelim. Takası kabul etti. Buraya itemleri gönderiyoruz. Bastım mesela. Akasya şeyi falan bastım. Para göndermek istiyorsanız da o Gold Nugget'a basıyorsunuz. Böyle 100 lira yazıyorsunuz. Bitti. Ama param yok olmadığı için gönderemedim. Takası onaylaya basıyorum. O da onaylaya basıyor. Ve paraları değiştik gördüğünüz gibi. Mesela 1000 exp almışım. 500 para. Burada bir en zengin sıralama listesi var. Frenzy falan varmış. Benim şu an param sıfır. <laughs> Bounty sistemi de şöyle. Bir kişinin kellesine para koyduğunuzu düşünün. Yani onu öldürdüğünde o adam para alacak. Şöyle yapalım. Mesela slash bounty add yapıyoruz. Cıbıdık varmış. Cıbıdık. Tanımıyorum. İsmini gördüm. 100 para koyalım dedik. Bastık. Confirm'e bastığımızda bunu Türkçeleştirmemişiz tabii. Bunu da Türkçeleştireceğiz. Şuradan geri gelelim. Bounty listesine. Bak gördüğünüz gibi cıbıdığın başına 100 dolar ödül koyduk. Bu dün daha çok vardı. Böyle bir sıra vardı. Ama bir hata çıktı. Orayı düzelttik. O yüzden sıfırlandı tekrardan. Cıbıdığın başında şu an 100 dolar ödül var. Onu kesen 100 dolar alacak gibi. Şöyle şey var. Slash phantom yazarsanız, slash phantom yazdığınızda üstünüzdeki phantomları kapatabilirsiniz. Yani artık etrafınızda phantomlar da olmaz. Onun dışında slash team var. Team create mesela, team create, direkt team create yaparsanız oluyor mu? Olmuyor. Team create isim yazmanız gerekiyor. Team create mesela test yazalım. Tamam mı? Sağda gördüğünüz gibi test takımı oluşturdu. Team invite yapalım. Team invite mesela Frenzy. Frenzy 031 yazdık. Davet gönderildi. Artık o bizim takımımıza katılabilir. Böylece arkadaşlarınıza falan vurmazsınız. O zaman Allah'a emanet, göte mukayyet deyip kapatıyorum ben videoyu. Hadi görüşmek üzere.